Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Penguin City lootlarıyla win almaya çalışacağız. Şöyle girelim. Haritamıza bakalım. Şu Penguin City'lerden oynayacağız. Şöyle ısınma hareketlerimizi yapalım. Oo, burada riskli bir adam var. Ama bilmiyorum, bu bizi niye yumruk atıyor ya? Allah Allah. Yumruk atıp atıp duruyorlar ya. İşaretlediğim yerlere gideceğiz arkadaşlar. Ya da öbürüne gidebiliriz, fark etmez. Ama ben ilk başta öbürüne gideceğim. Ama önde dedektif var. Evet. Yani şu 700 metre kala yan yana atlamayı kim buldu ya? Güzel atlıyor ama yetişemiyor yani. Burada bir şartları var. Ne yapayım? Yani atlamak zaman bize gelmiyor. Aha, gittik. Cana bak. Silah yok. Buldum. MK ne? Çok kötü. Adam çıksa ölür mü? Bakalım. Şunun şeyini alayım. Tuzlu balık paketiymiş. Alalım. Güdük. Güzel. M4. En sevdiğim. En sevdiğim. Mükemmel abi M4. <coughs> Yani M4 sevmeyen ne bileyim yani. M4 sevmeyen yoktur bence. Canımı doldurayım. Şu paraları alayım ki marketten de bir şeyler alabileyim yani. Market var ya, nasılsa buranın şeyi. Buranın parası.
5 para daha. 34 paramız oldu. Çok iyi bence. Tamam. Bir bandajları alalım. Benim kitim yok. Kitim var da bir tane şey var. Çok uzun dolduruyor. Of, 44 param oldu. Çok iyi bence. İnanılmaz güzel. Onlarla da silah veya mermi alabilirim ya. Silah gerek kalmaz da. Şunların da olmasını bekleyeceğim biraz. Dolaşayım etrafı. Para daha buldum. 45 para. 5 para güzel ya. Daha da çıkar ama bak bir etkinlikten 45 para çıkıyormuş demek ki. 98. Bir sürü para oldu ya. 52 param oldu. 53 oldu. Fazla çıkıyormuş ya. 53 para iyi bence. Gayet iyi yani. Açılsın ya. İmkansız. 27 saniyesi var. Şuradan biri bana tava atıyor. Arka camdan. Tak diye kafama geliyor işte. Şuraya biri atlamıştı ama. Bak şuraya. İki kişi atlamıştı hatta ama sıkmadılar da çatışma olmadı. <clears throat> Açalım bakalım. O 3 seviye yelek çok iyi. Kit. M4 verdi. <clears throat> Güzel. Keşke şu kılıç balına 3-4 tane alabilsek ya. Bir tane az bence. Kendine mi basacaksın yoksa arkadaşını mı kaldıracaksın yani. Ama kılıç balı genel olarak çok güzel. Yani hem kendine basınca da canı doluyor. Böyle açalım. Arkadaşını kaldırabiliyorsun zaten. Güzel buz yolu vardı. Gidelim artık ya. Şöyle bakalım. 28 kişi kaldı. Biraz uğraşalım. Ben normalde etkinliği atlıyorum. Yargı da atıyorum da buraya kimse gelmedi. Zaten bu küçük yerlere ölenler geliyor ama onun bu sefer de gelmedi yani.
Hiçbir yerde de araba yok. Hiçbir yerde. Bir tane de araba yok. Pony'ye gidelim. Pony kesin doldur. Kesin bir insanlar pusuyor da. Gördüm gördüm. Önümde önümde. Gördüm. Sakin. Biraz korkuyorum. Yemek istemiyorum. Üçüncüyüz. <coughs> Biraz daha hastayım zaten. Yerim güzel de arkadan biri bana sıkacak diye çok korkuyorum ya. Soldan da sıkabilirler. Bak rushlamaya da korkuyorum. Şimdi iki kişi olabilirler. Tek kişi olabilir. Tek kişisi alabilirim. İki kişi ise yine alabilirim ama riskli yani. Ayağında gelirlerse naneyi yeriz. Alan dışıyız. Spawn önümüzde almadı kimse. Adamın sesini duyuyorum. Şuraya bomba deneyeceğim. Tutar mı? Hadi oğlum. Tutsun. Ah be. Yürüme sesi geliyor. Biri bana deniyor. Biri bana deniyor herhalde. Yatalım şöyle. Kafamız gözükmesin. Etrafa bakıyorum da kimseyi görmüyorum. Aa, aa. Herkes dibimde geziyor bir yerde bu. Tepede adam var. Ağacın arkasında gördüm. Lan bot. Keşke çekebilseydim ama korkuyorum. Bilmiyorum. Ama bomba nerede? Bomba. Bir şey çekti yani bilmiyorum. Başlasam mı? Başlamasam mı? Adamın nerede olduğunu da görmüyorum ki. Evin içinde de o. O net evin içinde. Belli zaten. Ama nerede olduğunu bilmiyorum. Pusuyor mu? Geziyor mu? Ama dur bir şey görüyorum. Öldü zaten.
Alan geliyor. Alan alıyorsun sen onu. Tekliği aldım, hayır. Seriyi aldım, hayır, dur dur dur. Seri aldım, hayır. Biri var. Tamam, benim baygın adam. Tamam, sakin. <clears throat> Bittik. Ama çok vurmuyor ya. Ölmem merak etme. Ama şuradaki motor almam gerekiyor. Alan fazla içeride galiba, bakayım. Evet. Ben ona yetişene kadar ölebilirim. Hele biri bana sıkarsa hayır hayır. Motoru da patlasak güzel ha. Çarparsam patlayamam. Keskinlik almaya geliyorum. Benim baygın adam almam lazım. Para. 54 param oldu. Güzel. Şuradan mermi alalım. Tamam. Devam. Bak oradaki Efe'ymiş ya. Keşke ama bir yandan da almak isterdim, bir yandan da almak istemezdim ya. Kit verdi. Kit almam lazım. Bir de 4x almam gerekiyor. Bunu bırakalım. Olmadı. Mermi ver. Ama mermi alıyor. Mermi bırak. Allah Allah, mermi alıp duruyor ya. Bekle. M4'ün mermisini bırakayım. M4 tamam. Kit aldık. Tamam. Dur bunu at. 4x al. Tamamdır. Şimdi şöyle yapalım basalım biraz. Alan geliyor. Şunu alalım. Motoru almayacağım ya. Gerek yok. Patladı patlayacak şimdi. Alanı büyük ihtimal komple Mixey'ine verecek. Alan Mixey'ine olabilir.
Lan şimdi hayır. Yanlışlıkla düdük çağırdım. Yanlışlıkla değil de düdük çağıracaktım. Alan dışı oldum tabii. Evler de alan dışı. Nereye gireceğim şimdi? Bu evlerin hiç kapısı açık gibi gözükmüyor. Şöyle bir girip bakacağım bir şey var mı diye. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, hiçbir kapısı açık değil. <coughs> Çıkalım hemen. O birileri sıkıyor. Bekle abi, şu düdüğü çağırayım. Bakayım ne verecek. Hiçbir şey vermedi. Devam. Kapat kapıyı. Tamam. Allah'ım yarabbim. Bir değdiremedim adama. Lan bir dur. Kayboldu ya. Kayboldu ya. Nereye verecek alanı? Minsaint'e verecek. Şuralara da verebilir. Minsaint'e ver dedim. Şuradan şöyle burayı bir keseyim bakayım. Ah bir M24'üm olsa. Çatıda biri var, gördüm buraya. Çatıda biri oynuyor. Elinde MG'si var. Öbürü bana bakıyor. Gördü beni. Çıkartmayacağım. Keskin nişancısı olabilir. Ortaya onlar almış olabilir. Böyle yaklaşsam. Böyle. Şöyle yatsam. Gözükme bana. Arkam alan dışı. Gelmez herhalde yani. Gelirse de bilmiyorum. Gelirse zaten direkt ölürüm. Direkt. <coughs> Aha. Uçacak, elinde şey var. Tuzlu balık roketi var. Evet, uçuyor. Geliyor. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, bismillah, bismillah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. İki kişiler bir de. MP'yi alayım. Kalkıp vursam mı ya? Çok açıkta duruyor baksana. Aa! Neyse arkadaşlar, alacağı varmış. Takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.